Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle evet e, az önce ha evet arkadaşlar e, bugün sizlerle yan hesabımda, yani Odax diye bir hesap açtım. Savaşçı Dynamike'ı bugün sizlerle alacağız. iki bin kupa olup alacağız hemen. Başlayalım. Ben Jackie ile hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar. Oo, tam keskin nişancı. Ben bu adamı aldım ama alamadım. Aldım ama alamadım. Çünkü maç bitecek. Ne diyorum ya ben? Allah! Korktum ya. Abicim orada zaten Nita'ya şey var biliyorsunuz. Ah be! Ah! Çok kolay. En sonunda şeyi aldım, Poco'yu aldım. Çok iyi burası. doksan dokuzda kaldı. elli yedi. Oo. Dur, gözüm kapalı seçeceğim. dokuz karakterim var. yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kol. Ne ya? Kod ne? Çok saçma. Neyse. Of ya. Çok kötü bir karakter. Ben niye koltuğu seçtim? Keskin nişancı güzel ama keskin nişancı olması. Aa, ben böyle tank karakterler seviyorum. Frank gibi, Bull gibi. Öyle tank karakterler seviyorum. El Primo gibi. Tank ya, tank. Tank olsun yeter. Farzat güzel. <laughs> Allahu Ekber.
Vallahi bana çok karıştın. Karışmayacaktın, çok bayağı karıştın sen de. Grigor Çik. Grigor Çik. Nasıl attı ya? Çok saçma bir ad. Grigor Çik. Düştü. Ücretsiz hemen kutu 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 geldi. İmam bir karakter verirsin be. Poco. Videonun şerefine Poco verdi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Harbi videonun şerefine Poco verdi. Çok güzel oldu. Şu an çok mutluyum. Hesap daha da gelişiyor. Bir sürü karakteri olacak. Poco çıktı. Videonun şerefine Poco çıktı ya. İnanamıyorum. Allah canım canım. Bunu nasıl kullanmasını biliyorum ben bu arada. Bende vardı çünkü. Ya bilenler vardır. Diğer WOSUPH birde vardı. Çok mutluyum ya. Poco çıktı videonun şerefine. Hiçbir şey çıkmaz diye bekliyordum ben ama çıktı vallahi. Pas pas. Brock. Ya oğlum ya bir ben gol atayım ya. Bir ben bir gol atayım ya. Hiç bana şans vermiyorsunuz ki. Tamam. Teşekkür ederim. Videonun şerefine Poco'ya. Bu video o zaman en fazla otuz like gelsin. Videonun şerefine Poco çıktı ya. Bence bu videonun şerefine otuz like gelsin. Poco şerefine otuz like gelsin. Poco çıktı ya video. Normalde hiç karakter çıkmıyor yani. Videoda olduğumda bir mucize oldu, yaşandı. Normalde hiç çıkmıyor ama hiç hiç. Yüzde sıfır çıkar normalde. Çok kolaydı. Kolay kolay kolay. Kolay kolay kolay. Çok güzeldi. Hadi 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 hadi. iki bin kupaya doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Hadi bakalım. iki bin kupaya doğru gidelim. Son kaç tur? üç tur kaldı. Son üç tur. Son üç. üç. Son üç tur. Vur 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 vur. Adamları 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 vur. Adamları.
Adamlara vur. Vur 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 vur. At at at. Tam ucundaydım. Tam ucundaydım ya. Hadi bakayım. Gol çok iyiydi. Çok güzel bir gol attım. Harika bir gol attım. Hayır, hayır. Ah be. Hadi hadi hadi. Hadi Pam hadi. Helal olsun. <clears throat> İki tur kaldı. Daha da az kaldı. Daha da azaldı. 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 Brock gelme. Lanet olsun. Çok azaldım. Şu an çok azaldı. Bu turu saymasak bir tur kaldı ve biter. Dynamike alırız. Artık bitti yani. Dynamike cepte yani. yüzde yüz aldık. Bitti. Oğlum bu pislik ya Anita. Hele ayısı çok gıcık eder. Oğlum bir git. Kafana bir vururum. Gol ya. Pokemon Go. Pokemon. Pokemon Go. Adı değişikmiş ama. Pokemon Go. Pokemon diyelim biz. Çünkü Pokemon diyemiyorum. Çok zor. Pokemon Pokemon Go. Ee, dilim dolanıyor ya. Çok değişik. Hemen bir oynayalım bir tur daha. Sonra zaten iki bin kupa olduk. Bir tur daha Dynamite'le oynarız. Sonra da videomuzun sonuna hemen geliriz. Ah be, donuyor. Dondu dondu.
Pas kanki. Odax. Odax'a pas. Zubuta. Zubuta Odax'a pas ver. Zubuta bana pas ver. Bana pas ver. Bana pas. Heh, sonunda. Sonunda. Bitti. Dynamite'ı aldık. Kolay bir işlemdi. Kolay. Ah be, şey Dynamite alıp açsaydım belki Dynamite şey çıkardı ve ikinci karakterimiz de Dynamite. Bir turda Dynamite ile oynayalım ve videomuzun hemen sonuna gelelim. Arkadaşlar ben buna böyle Piper, Bibi falan çıkartırsam, güzel karakter çıkartırsam bunu çekilişte size vereceğim. Çekilişler yapacağım. Size vereceğim bunu bu hesabı. Dynamite falan var zaten, çok güzel bir hesap. Küçük kutudan Daryl çıkmış yani, daha ne istiyorsunuz? Jackie çıkmış, Daryl çıkmış. Ya ne istiyorsunuz ya? Trafik kurallarına uyalım. Ben ne yaptım az önce söyleyeyim? Bomba attım. Ee, Barley de bekledi. Sonra ondan sonra geçti. Trafik kuralı yok. Trafik kuralı yok. Ben Dynamite'ı da seviyorum. Dynamite diyorum ben. Daha hoş oluyor. Dynamite. Daha komik oluyor. İbrahim, İbrahim. Ne yapıyorsun ya? Hadi. Yapamadık. Hadi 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 hadi. Boom. At at at. Heh. O zaman hemen yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize tekrardan saygılar diyorum.